Ne oldu? Olmadı mı?
Tam da alalım.
Neden?
Bu ne?
Evet çekiyor. Tarih sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi bir.
Bu kadar buz tutmuş.
Bu kadar.
Şu çekim var mı bakışlarımız? Merhaba. Biz kamera arkalarını izlemeyi çok seven bir çiftiz. O yüzden dedik ki neden bizim de bir videomuzun kamera arkası olmasın? En sevdiğimiz videonun kamera arkasını yapmaya karar verdik. Umarım izlerken sizler de çok keyif alırsınız. Beşli tavamız. Hiçbir zaman içine koyduğumuz malzemeleri eşit oranda pişiremediğimiz, izlerken yanmalarına alışkın olduğunuz. Kömür oldu sucuk. Kar kamplarında zorlandığımız, en çok zorlandığımız şeylerden bir tanesi de batarya problemimizdi. Telefonların ve kameraların bataryaları sürekli boşaldığı için tripodlar arasında sürekli gelgitler yaşadım. Bu biraz zordu. Birçok açıdan çekim yaptığımız için illaki bir kameranın kaydını başlatmadan işe koyulduğumuz çok oldu tabii ki. Bu da onlardan bir tanesi. Kayda başlamadan Tolga sobayı içeriye aldı. E ne yaptık? Tabii ki çıkarıp tekrar koyuyormuş gibi yaptık. Tekrar yapmak zorunda kalacak mıyım diye düşünen Tolga kamera kontrolüne geliyor. Çekiyor bir tanem, çekiyor. Sıra geldi dış çekim kameramıza. Kamera kontrolümüzü yaptık. Mikrofon kontrolümüzü yaptık. Saç baş düzeltti. Kayıttayız. En sevdiğim dakikalar başlıyor. Çadırın içine yerleştirmeye bayılıyorum. Bana her seferinde soruyorlar. Zorlanmıyor musun her seferinde kurmak, sökmek? Bu yorucu olmuyor mu? Aksine en çok sevdiğim, en zevk aldığım dakikalardan bir tanesi. Bu arada bu rafı hiç yapamıyorum ama çözeceğim onu. Diğer kameradayız. Bilin bakalım ne olmuş. Yine açıyı <laughs> ayarlayamadığımız için ben yerleştirmeye başlamışım. Fark ettiğimizde hepsini geri aldım. Tekrar hepsini hiç koymamışçasına <laughs> yerine koymaya başladım. Kutularımızı da yerleştirdik ve işte evimiz hazır. Yine çok güzel değil mi ama? Herkese yuvası farklı gelir tabii ki. Ve kahve içmeye başlıyoruz. Tolga eğer kamerayı yerleştirdiyse her yere bakar. Defa defa bakar. Bir eksik gedik herhangi bir şey var mı diye. Bir şey bulamadı galiba.
Ateş olsun dedik, duman çıkıyor.
Yine bulmuş. Başla.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Hadi.
<laughs> Ya normalde böyle espriler yapan bir adam değildir ha. Bunların hepsi soğuktan. Yoksa gerçekten çok kaliteli esprileri var kocamın. Kar suyuyla da kahve içmek istemeyiz ben.
Kar suyuyla kahve.
Şu çekim var mı bakışlarımız?
Su varmış, karla yapıyorlarmış her şeyi.
Doğru. Çamaşırı bile karla yıkıyorlarmış. Kampta en sevdiğimiz dakikalar, daha doğrusu birbirimize ayırdığımız dakikalar kahve içme anları. Çünkü kahve içmeyi çok seviyoruz ve her seferinde bunu sohbetimizle taçlandırmaya da bayılıyoruz. Biz birbirimizle sohbet etmeyi çok seviyoruz. O yüzden birbirini seven her çifte dilerim. Sanırım kahve dakikalarımız bitti. E tabi hızlı çekimde geçtik.
Ha?
O kalsın bir şey yapacağım. Ateş yandığı için ben göle bakmaya gidiyorum.
Ateş yandığı için.
Evet, çünkü gelince elimi ısıtmam lazım.
<laughs>
Bu, bu kar olan yerlere bastığımda göle girmem değil mi?
İnşallah. Bilemem ki. Kartopu at göle.
Bu, bu kadar buz tutmuş.
Bu kadar.
Evet, gel bak. <laughs> Attığım kartopunun uzaklığını gördünüz mü? Heh, tabii ki. Koşup al gel telefonu yakın planda çek Fezocuğum. Benim yanaklarım çok üşüyor. Senin ellerin niye o kadar sıcak?
<laughs>
Seni daha iyi ısıtabilmek için aşka.
Bak bayrağımız da güzel değil mi?
Aha.
<laughs>
Burada Tolga'ya diyorum ki Tolga niye ellerin çok sıcak diyorum. Çünkü diyor ateşte ısıttım. <laughs> Ama bak tekrar yaptırıyorum. Senin ellerin niye bu kadar çok sıcak?
Seni daha iyi ısıtabilmek için.
Ya olacak olacak. Zorla romantik yapacağım seni.
Tarih sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi bir. Yer Küçükçekmece Gölü kenarı. Orada verdiğim beyanatta ben romantik değilim demiştim.
Ben de romantik sevmiyorum demiştim.
Evet. Ben sevgimi çalışarak, vakit ayırarak falan gösteririm demiştim.
Bu ne?
Bitmedi mi çekim? <laughs> Tamam, ısındık bitti. <laughs> Daha ne yani? <laughs> Ya on saat ısınma mı istedin?
Tamam, dağılalım, dağılalım.
Ha?
Tolga bunlara çok gülecek. Zeliş. Bu arada sizi Zeliş'le tanıştırayım. Aslında birçok Zeliş'le tanıştıracağım şimdi. Zeliş. Buraya diğer kamplardan video koydu demeyin, olur mu? Hoş geldin. Ya siz beni tanıyıp mı geliyorsunuz ya? Bunu aşkım, bunun gözünün bir tanesi kör mü? Hey, canım benim. Gel. Gel.
<laughs> Bakar mısın hareketleri? Çok seviyoruz doğayı, hayvanları. Belki de o yüzden hiç kimsenin, hatta kuşların bile olmadığı yerde mutlaka bir zeliş yanımıza geliyor. İyi ki de geliyor. Keşke hepsine bir yuva bulabilsek. Hepsine yardım edebilsek. O kadar isterim ki. Bu arada bunlarla ilgili sayfalarımız biraz daha büyüdükten sonra birkaç tane projemiz var. İnşallah tez zamanda bu projelerimizi hayata geçirebiliriz. Çok istiyoruz. Gerçekten çok istiyoruz. Çok güzel görünüyorsun karda. Evet, yine kampımıza geri döndük. Burada centilmen bir Tolga izliyorsunuz efendim. <laughs> Heh, en çok zorlandığım şeylerden bir tanesi daha. Çadırın içinde bir şey unutup her seferinde tekrar gidip almak. Ayılamadım herhalde. Bir de bu kampta hiçbir zaman şu sobanın çıtır çıtır sesini dinletip reels çekemedim. Niye biliyor musunuz? Kim var orada? Ama yani ikinci denemelerimde hep başarılı oldum. Şimdi hakkını da yemeyeyim ya. Kardan filtre kahve yapma çekimini tek başıma yaptım. Bu ters olmuş. İçime siner mi benim? Tabii ki sinmedi. Düzü geliyor. Kahve içme anımızı eksi on dört derece başlıklı videomuzdan izleyebilirsiniz. İşte Tolga'nın kendini ve hayatı ve çadırı sorguladığı anlar. Bu videoyu kesip biçip Reels olarak paylaşmıştım. İzleyip beğenmeyi unutmayın, olur mu? Tripodumuz görünse de biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Kartopu oynamaya. Ah neler izleyeceksiniz şimdi bir bilseniz. Tolga bana neler yaptı neler.
Ne bileyim hangi ağaç sallanır?
Şurası?
O ağaç sallanır işte.
Şurası. Ben oraya gidiyorum o zaman, hadi.
<laughs> Çığ düşebilir o ağacın üzerinden.
Ya düşsün.
Şuraya, şuraya gel.
Nereye?
Hadi şuraya. Tamam.
Aa! Ne yapıyorsun?
Lapa lapa dedim ki.
<laughs> Çığ düşür demedim. Hiç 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 ayarın yok. Hiç ayarın yok.
<laughs> Ne oldu? Olmadı mı? Dans edelim.
Şarkıda içimizin sesi. <laughs> Ne yapacağım?
Dans edelim. Dans, sen dans et.
Sen var ya.
Bunu dik yapmak istiyorum. Bunun aynısını yakın bir yerlerde yaparız.
Tripodu bir alsana bize.
Tolga ile karda geçirdiğimiz görüntüleri defa defa izledim. Hatta sizden daha fazla izlemiş de olabilirim. Bu arada bu görüntüler de sabah uyandığımızda edite koymak için çekilmesi gereken manzaralardan. Bu değil tabii. Bunu da Tolga'nın karlarından arınıyorum. <laughs> Tolga'nın kampta en tahammül edemediği şey ne biliyor musunuz? Açlık. Çekim başlamadan bile yiyebilir. Tabii aynı zamanda açıyı da ayarlayabilir. Bunun için elimde tripodla yer değiştirmeye çalışan kişi yine benim. Malzemeleri taşıyan kişi de Tolga. Ama sonuna bakın bir. Çok güzel görüntü bulduk, emin olun. Bunu zaten videoda da paylaşmıştık. Ah bizim bu çekim başlamadan normal hayatımıza devam eder gibi yaşama hallerimiz ne olacak? Yine başlamadan ışıkları açmışım. Şimdi kapatıyorum.
Şu an yak.
Hayır, yakacağım.
Hı.
Sonra kapatıp yakından çek.
Tamam güzel.
Tamam, açık mı?
Açık şu an çekiyor.
Bu da yakından sevme. Pardon, çekme. Biraz fazla sevmişim lambamızı.
Yangınlar, kahpe kapları,
Ben burada susar, bu şiiri size dinletirim. Canım sevgilim.
korku çığlıkları ve irin selleri, aç yırtıcılar, suyu zehir bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın vay vay. Pusatsız, duldasız, üryan. Bir cana, bir de başa. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahlar ortasındasın. Oy, sevmişem ben seni.
Oy, sevmişem ben seni. Ağzına sağlık canım. Şimdi bakın burada Tolga kamerayı ayarlıyor. Nasıl?
Güzel güzel.
Kamera açılarını ayarlamak eğer Tolga'nın görevi ise bundan hep kaytarıyor. Alın işte şahidi. Oysa editleri ben yapıyorum. Göreceğimi nasıl tahmin etmiyor? Hiç bilmiyorum. Sanırım editleri yaptığım aklına geldi. İkinci denememizde gidip kontrol edip bakıyor. Şimdi tekrar yoracağım seni ama.
Böyle daha iyi.
<laughs> Ayaklarımı görmen lazım. Duman çıkıyor. Şey, buhar çıkıyor, duman değil.
Duman çıkıyor değil mi? Çıkıyor mu? Buhar çıkıyor.
Üşendim, terlikle çıktım ya. O ara ıslandı ayaklarım. Fırın içine soktum ayağımı. <laughs> Oo, ben bunu niye daha önce düşünmedim ya? Sen de.
Bu ördekler bize mi gülüyor sabah böyle? Veyk veyk veyk. <laughs> Manyaklar karda evinizde oturun deyip. <laughs> Hadi biz mecburen dışarıdayız. Niye buradasınız deyip gülüyorlar bize. Veyk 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 veyk. Bir tanesi var, çok çok gülüyor. <laughs>
İşte böyle zifiri karanlığı çok seviyorum baktığımda.
Gökyüzünde yıldız olmalı.
Evet. İşte detoks dediğim budur. Huzur budur. Güzeldi.
He?
Güzeldi. Size burası çok soğuktu demiş miydim? Aslında bu güzelliği bırakıp hiç içeri girmek de istemiyorum ama.
Yapacak bir şey yok.
Saat kaç biliyor musun?
Kaç?
on bir.
on bir mi?
İyice ayaz çöktü o yüzden.
Ayaz, ayaz, ayaz. Dağlarımda kar var.
Her ne kadar soğuk olsa da tabii içeri girmek istemiyor insanın canı ama gece kontrolümüzü yaptıktan sonra artık çadırımıza girdik. Ben de elimden geldiği kadarıyla size güzel bir şeyler anlatmaya çalıştım. Biraz kendimizle dalga geçtik. Ama fark ettim ki çok fazla kamera arkamız yokmuş. Yani çok fazla falso vermemişiz anladığım kadarıyla. Bizim için çok güzel bir kamptı. Sonrasında sobada kestanelerimizi yapıp uyumuştuk zaten. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.